Merhaba arkadaşlar, benim adım Hüseyin Kıran. Bugün sizlere Alkanarms'ın üretmiş olduğu sekiz on sekiz A bir tüfeğini tanıtacağım. Tüfeğimiz kırk altmış bez bir çantada geliyor. Tüfek çantasının içerisinde bir adet kullanma kılavuzu ve garanti belgesi, iki adet şarjörümüz, bir adet kulaklık, bir tüfek yağı, harbi takımı, tüfek kayışı ve gözlük bulunuyor. Ve ayrıca bir adet içerisinde kullanma şekli ve tüfeğin bakımını anlatan bir adet U S B bulunuyor. Tüfeğimiz kutusunda ikiye ayrılmış şekilde gelip ve sizlere birleştirilmesini göstereceğim ve gayet basit bir şekilde birleştiriliyor. Tüfeğin buradaki mandalı aşağı indirirseniz tüfeğimiz atışa hazır hale geliyor. Şimdi iki yüz adet fişek atacağız. Gelin sizlerle beraber atışa başlayalım.
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Arkadaşlar, yanağımın aşınmaması için maske takmam gerekiyor. O yüzden izin verirseniz.
Evet arkadaşlar, şu an üçüncü bölümdeyiz. Bakalım tüfeğimiz nasıl performans sergileyecek. Evet arkadaşlar, dördüncü partımızdayız. Bununla beraber iki yüz fişek atmış olacağız. Zaman kaybetmeden başlayalım.
Evet arkadaşlar, atışımızın sonuna geldik. iki yüz fişek attık. Bakalım diğer atışlarımızda tüfeğimizi daha nasıl zorlayacağız. Şimdilik diğer atışlarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.